Veya pazar günü yaptığım soru cevap şeklindeki canlı yayınlardan ve yeni videolarımdan anında haberdar olursunuz dedikten sonra hemen Yengeç Burcu'nun Şubat ayında içinde olacağı olası enerjiler nelermiş bir bakalım bakalım. Bu enerjiler içinde olacağız da önemli olan biz bu enerjileri görüp kendimiz için uygun bir şekilde pozitif anlamda kullanabilecek miyiz? Fırsatları değerlendirebilecek miyiz? Bizim için önemli olan bu. Enerjiler her zaman var. Önemli olan bizim bu enerjileri yakalayıp değerlendirmemiz. 6. çakra çıktı. Bir önceki burçta da çıkmıştı. Altın tutan erkek çıktı. Şimdi arkadaşlar önce 6. çakraya gelecek olursak. 6. çakra alın çakrası 3. göz. Kolaylıkla rehberlik alır eğer bu konuda sıkıntısı yoksa, bu çakrası açıksa. Duru görü, imgeleme, konsantrasyon gücü, enerjileri hissedebilen kişiler olur. Hafıza ve irade gücü artar burada sıkıntı yoksa. Yaşantısı olumlu seçimler ve eylemler üzerine kurulur. Dengesiz çalıştığında yüzleşme kaygısı, aşırı çalıştığında çok böyle mantık çalıştıran, soyut kavramları reddeder enerjilerde oluruz. Başına gelen şeyler için başkalarını suçlama durumu söz konusu olur. Unutkanlık, acımasız sezgilere çok güvenmez. Bu 6. çakrada tıkanıklık yaşayan arkadaşlarımız. Evet, Şubat ayında 6. çakra üzerinde çalışmanız sizin için önemli. Altın tutan erkek geldi sevgili arkadaşlar. Eğer siz bir kadınsanız altın tutan erkek maddi konularda büyük başarılı veya böyle biriyle yani maddi durum çok iyi olan birisiyle aşk ilişkisi yaşayacağınızı söyleyebiliriz. Eğer ki bu videoyu izleyen erkekse iş konularında, maddi konularda güzel, büyük atılımlar, büyük fırsatlar yakalayabilirsiniz. Eğer ki bu enerjileri görmezseniz büyük bir fırsat yakalama durumu var. Görmezseniz finansal sıkıntılar yaşayabilirsiniz dedi sonraki kartımız. Yani burada bir ikilem var arkadaşlar. Çok güzel fırsatlar var. Bu fırsatları elinizden kaçırırsanız maddi konularda biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz dedi. Evet, şimdi sevgili Yengeç Burcu'nun iş, kariyer, parayla ilgili Şubat ayında olası yaşayacakları nelermiş bir bakalım. Açtım niyeyse. Allah Allah. 2, 3, 4, 4, 5. Kart kendisi gitti. Böyle bir şey olamaz. 6.
Ve 15. Hadi bakalım. Evet, Kupa Prensi geldi. İlk kartımız sevgili Yengeç Burcu'ndaki arkadaşlarım. O Tılsım Şövalyesi ile devam ediyoruz. Çok güzel. Tabii bir kulemiz geldi ilk 10 günün sonunda. İş arayan sevgili Yengeç Burcu'ndaki arkadaşlarım hemen ayın başında güzel teklifler gelebilir. İlk başta bu teklif sizi biraz tatmin etmeyebilir ama sonrasında işin içine girdiğinizde gerçekten güzel kazançlar, güzel kazanımlar edeceğinizi görebileceksiniz. Dengeye gelme durumlarınız söz konusu. Halihazırda çalışan sevgili Yengeç Burcu'ndaki arkadaşlarım, olumlu haberler, beklediğiniz haberler gelecek. Bir kısmınız içinse arkadaşlar işe bir ara verme, bir dinlenme süresi söz konusu. Kendi işini yapan arkadaşlarım ayın 10'unda alışverişlere, bir yerlere para bağlama konusunda dikkatli olması gerekiyor. Ani bir yıkım, para kaybı, hatta iflas durumları söz konusu olabilir. Yine bir kısım arkadaşlar, özellikle iş yerindeki çalıştığınız arkadaşlar sizi rakip olarak görüyor ve ayağınızı kaydırmaya çalışıyorsa evet, çok ani bir işten çıkış durumu söz konusu. Lütfen dikkat edin. Ben bunu hep diyorum, arkadaş diye görseniz de hiç güvenmeyin. Arkanızdan kuyunuzu kazıyor olabilirler iş yerindeki insanlar. Evet, ayın 10'undan sonra arkadaşlar burada bir tılsım dokuzlusuyla devam ediyoruz. Geçmişte ektiklerinizin meyvelerini alma zamanı geldi dedi. Çok güzel. <sighs> Gelirlerinizde artma var. Bir kısmınız içinse miras konuları gündemde arkadaşlar. Miraslık konuşmalar olacak. Büyücü kartıyla hiç olmaz dediğiniz, hayatta işte çok büyük bir borcunuz vardır, bitmez, ödeyemez dediğim bir borcunuzu ödeyebilirsiniz ya da hayatta bu iş yeri beni almaz dediğiniz bir iş yerine kabul edileceğiniz, yani iş, para, kariyerle ilgili çok güzel mucizeler yaşayacağınız bir dönem dedi. Ayın 15'i. 15'inden sonraysa kılıç asıyla arkadaşlar bir kısmınız için kariyer ve maddi bir fırsat gösteriyor. Ama önünüzde aşılması gereken zorlu bir süreç var ama sonu büyük bir ferahlık dedi. Ondan sonra rahat bir nefes alacaksınız. Bir kısmınız için hastalıktan dolayı bir istirahata, bir izin durumları söz konusu. Ayın 20'sinden sonra şans sizinle beraber her şey çok güzel gidecek, işler tıkırında gidecek dedi. Çalışan sevgili Yengeç Burcu'ndaki arkadaşlarım için çok daha iyi bir yerden bir iş teklifi alabilirsiniz. Özellikle burada kadın bir amir, patron olma durumları söz konusu. Bütün dilekleriniz gerçekleşecek dedi. Çalışmayan, halihazırda iş bulamayan sevgili Yengeç Burcu'ndaki arkadaşlarım ayın 20'sinden sonra Bir iş teklifi alabilir, bir iş yerine başlayabilir. Yine dediğim gibi patronu, amiri, müdürü bir kadın olabilir. Veya arkadaşlar hemşirelik, hosteslik ya da sosyal hizmet sektöründe bir kadın mesleğiyle ilgili haber bekleyenler bu haberi ayın sonlarına doğru alacaklar dedi ve burada en sevdiğimiz kartlardan birisi Kupa dokuzlusu. İş, kariyer, para, maddiyatla ilgili dileğiniz her neyse ayın sonunda gerçekleşecek dedi. Gayet de güzel çıktı. Özellikle burada dikkat etmeniz gereken ilk 10 günlük dönem arkadaşlar bir yıkılan kuleyi verdi bize. Dikkatli olmanız gerekiyor. Hadi bakalım şimdi sevgili Yengeç Burcu'ndaki arkadaşlarımın Şubat ayında aşka dair olası yaşayacakları nelermiş bir bakalım bakalım. 7 5, 6 ve 7. Ben herkesi evlendireceğim bu ay herhalde. İnşallah kendi burcuma geldiğinde de çıkar bu evlilik kartı. Bu üçüncüdür evlilik kartı çıkıyor sevgili Yengeç burcundaki arkadaşlarımızın bir kısmı. Hadi inşallah Şubat ayında evlilik kararı alıyor. Şimdi Kılıç sekizlisi ile başlıyoruz. Ne yazık ki aya. Kılıç sekizlisi. Eğer bir ilişkiniz varsa ilişkide partnerlerin birbirini değiştirmeye çalışmasından dolayı bazı sıkıntılar yaşandığını söylüyor. Özellikle ailelerin sıkıntı yarattığı bazı ilişkiler olabilir sevgili yengeçler. Şimdi burada aileden kaynaklı bir eli kolu bağlı olma durumu söz konusuysa, ailenin karşı çıkmasından dolayı bir sıkıntı yaşıyorsanız, evet belli bir süre daha bu ilişkiye dışarıdan müdahale olma durumu söz konusu. Burada bir kılıç beşlisi var. Kılıç beşlisi ilişkide çatışma, rekabet, yani dışarıdan bir müdahale olduğunu söyler. Ayrıca bir de ilişki partnere bir başkasının gözü olduğunu da söyleyebiliriz.
Burçları söylemedik. İmparator direkt bir Koç burcunu verdi bize zaten. Hava grubu burcunun yoğunluğunu söyleyebilirim. İşte nedir? Terazi, Kova, İkizler ve burada Ermiş'le beraber bir Başak burcunu da verebiliriz ve Kupa Şövalyesi Balık, Yengeç ve Akrep burcunu veriyor. Evet arkadaşlar, aile ya da dışarıdan birisinin müdahalesiyle birlikte ilişkide sıkıntı yaşayan sevgili Yengeç burcundaki arkadaşlarım biraz inişli çıkışlı Şubat ayında geçireceksiniz ama güzel bir teklifle gelecek partner size. Siz birlikte olabilmek için karşı taraf veya siz, her ikiniz de olabilir. Arkanızda bir şeyleri bırakmak zorunda, vazgeçmek zorunda olduğunuzu söylüyor. Gerçekten birisinden yol göstermesini isteyeceksiniz. Size rehberlik, kılavuzluk yapmasını isteyeceksiniz ve böyle birisi size böyle bir kılavuzluk yapacak dedi arkadaşlar. Evet, evliliğe giden bir yol söz konusu ama inişler çıkışlar var mı? Var. Özellikle partnerin çocukları varsa çocuklarla ilgili bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Şimdi evet, eski sevgili, ex partner durumları olan arkadaşlarım, eski sevgiliden bir haber, bir teklif var. Bu kişiyle aranızda uzaklık, mesafe, soğukluk varsa bu soğukluk, bu durumların biteceğini söylüyor kartlarım. Şöyle bakıyorum. Hayatında hiç kimse olmayan, özellikle aşka dair çok da olumlu düşünceleri olmayan sevgili Yengeç burcundaki arkadaşlarım böyle bir beyaz atlı prensleriyle karşılaşabilirler ama biraz böyle karşı tarafın dışarıdan baktığınızda biraz sert bir görünüşü olabilir. Bundan dolayı bir çekince yaşayabilirsiniz ama ilerleyen dönemde aranızın ısınacağı ve gayet güzel bir ilişkiye başlayacağınızı söyleyebiliriz. Evet sevgili yengeçler, Şubat ayı aşk yorumunuz da bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse beğeni butonuna basabilirsiniz. Abone olmadıysanız hala kanalıma abone olabilirsiniz. Mart'ta görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla, sevgiyle kalın.